Herkese merhabalar. Domateslerimizin gördüğünüz üzere sırıklara bağlanması işlemini yapıyoruz. Bu hafta sonu kırmızı, pembe, Roma, petenek, ata tohumu karışık olmak üzere ektiğimiz domatesler Nisan ayının son haftası kendi yetiştirdiğimiz fidelerle, ki çekirdekler yine bir önceki seneden toplayıp muhafaza ettiğimiz çekirdeklerden fideler oluşturuldu. Gördüğünüz gibi sırıklara bağlama işlemimiz devam ediyor. Domateslerimiz yumruk büyüklüğünde bir kısmı şöyle görüldüğü üzere, bir kısmı daha ufak. Böylece diğer yaban otlarla beraber büyümeye devam etmekteler. Şurada gördüğünüz yine büyükçe bir yumruk büyüklüğünde olan bir pembe domates zannediyorum o gillerden. Burada yine bir grup domates büyümeye devam ediyor. Ve bağlama işlemleri de burada devam ediyor. Yine yükseltiyoruz. Sırıklara bağlıyoruz. Saydığımız üzere iki yüz tane kadar daha ileride şu tarafta domates sırığına ihtiyacımız olacak. Onları da bir hafta içerisinde yerlerine çakmış ve domatesleri yine bağlamış, köklerini sağlamlaştırmış olacağız. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bugün dokuz Temmuz Pazar. Herkese sevgiler, selamlar. Bol bereketli hasatlar olmasını diliyoruz.